Buyurun hocam, buyurun.
Cümleten selamünaleyküm. Cumanızı tebrik ediyorum. Aynı zamanda gelecek mübarek bayramınızı da kutluyorum. Cenab-ı Hak hayırlara vesile etsin. İnşallah Kurban Bayramı'nda akacak kanlar, alem-i İslam'da akan kanların bedeli olsun, kefareti olsun. İnşallah alem-i İslam'da akan kanların durmasına vesile olsun. Başımızdaki, alem-i İslam'ın başındaki musibetlerin define vesile olsun inşallah. Malum Kurban Bayramı arefesindeyiz. Kurban Bayramı Cenab-ı Hak katında hem kulları açısından hem kendi açısından Cenab-ı Hak katında, onun nazarında kurbiyet için, Allah'a yaklaşmak için en büyük fırsatlardan bir tanesi. Malum ya, sair vakitte padişahın yanından geçemezsiniz. Fakat bayram günlerinde huzuruna kabul eder. Bayram gününde ona yaklaştığınız kadar hiçbir zaman yaklaşamazsınız. Cenab-ı Hak da Ramazanları, kurbanları adeta bayram ilan etmiş. Kulları o zamanlardaki kadar Allah'a hiçbir vakit yaklaşamadılar, yaklaşamazlar da. Nasıl? Neden? Çünkü özellikle Kurban Bayramı'nda, Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan Bayramı'nda kainatta ve bilhassa dünyada özellikle insan nev'indeki o muhteşem, intizamlı, muazzam kulluk tavrı, adeta huzur-u ilahideki içtima Cenab-ı Hak katında çok kıymetdar. Bizim için de çok önemli. Cenab-ı Hak inşallah huzur-u ilahideki o içtimada bizi de kabul etsin. Bizi de bayram namazında Cenab-ı Hakk'ın huzurunda Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye tekbirlerle, tesbihlerle, tehlillerle, tahmidlerle onun huzurunda o muazzam ve muhteşem içtimada bulunmamızı nasip etsin inşallah. Bu makam yazıldığı zaman Kurban Bayramı geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekberler ile Nevi beşerin, insanlığın beşten birisine 300 milyon, şimdi kaç milyar değil mi? Belki 1,5-2 milyar insanlara birden Allahu Ekber dedirmesi. Koca küre-i arz dünya büyüklüğü nispetinde o Allahu Ekber kelime-i kutsiyesini semavattaki seyyarat arkadaşlarına, diğer bütün gezegenlere, galaksilere, bütün alemlere işittiriyor gibi. 20 binden ziyade şimdi değil mi? Milyonlarca hacıların Arafat'ta ve İd'de, bayramda beraber birden Allahu Ekber demeleri. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın 1300 sene evvel al ve sahabeleriyle söylettiği ve emrettiği Allahu Ekber kelamının bir nevi aksi sadası, yansıması olarak Rububiyet-i İlahiye'nin Rabbül Arz ve Rabbül Alemin azameti ünvanıyla külli tecellisine karşı külli bir ubudiyetle mukabeledir diye tahayyül ve his ve kanaat ettim. Yani adeta Cenab-ı Hak hani komutan bütün askerleri içtimaya toplar ya, şu askerlerimi huzurumda bir göreyim. Ben onlara kumandanlığımı ilan ettim. Onlar da bana asker olduklarını ifade ve ilan etsinler diye içtimada toplar ya. Aynı onun gibi Cenab-ı Hak demek bayramlarda o içtimada bizi topluyor. Bütün dillerimizi tek kelimede, tek cümlede ittihad ettiriyor. Bu cümle ilk olarak değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 1400 sene önce ağzından çıkan bu cümle bütün müminlerin ağızlarında yankılana yankılana kıyamete kadar devam edecek inşallah. Şimdi mağaralı dağlarda insan diyelim 10 tane mağara var. Bir tarafta Allah diye bağırsa hep bütün mağaralarda yankılana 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 belki de birkaç dakika sonra en son mağaraya ulaşır. Adeta müminlerin ağızları birer mağara gibi ilk ses, ilk söz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkmış. O gün bugündür bütün ehli imanın ağızlarında dalgalana dalgalana, yankılana yankılana bu zamana kadar ulaşmış. Biz de o sese ev sahipliği etsin, o ses bizim de ağzımızda yankılansın diye o içtimada bulunsak bizim için ne büyük bir saadet değil mi?
Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sesi, onun sözü, onun Cenab-ı Hak huzurundaki verdiği tekmil ve tekbir bizim de ağzımızda yankılandı. Dolayısıyla biz de onun arkasında olduğumuzu, onun ordusunda olduğumuzu, onun raiyetinden olduğumuzu ilan ettik. Ya Rabbi, biz de onun ordusundayız. Bak onun emrini tekrar ediyoruz. Onun sana karşı tekrar ettiği tekmil bizim dilimizin tesbihi oldu diye Cenab-ı Hakk'a karşı bir duruş sergilemekmiş. Aynı zamanda şimdi biz sadece bizim camideki tekbirleri duyuyoruz. Özellikle Kurban Bayramı namazındaki Allahu Ekber, Allahu Ekber diye o tekbirler var ya. Şimdi bizim camide tekbir getirildiği gibi yan mahalledeki camide tekbir getiriliyor. Bursa'daki bütün camilerdeki tekbirleri hayalen düşünün. Sonra bir dakika önce İnegöl'de, ondan bir dakika önce Bozüyük'te, ondan bir dakika önce Eskişehir'de. Şimdi bir tekbir bitmeden öbürü başlıyor. Ne demek bu? Bütün dünyada hiç durmadan her an bayramın 4 gününde devamlı tekbirler yükseliyor Cenab-ı Hakk'a. Allah Allah. Adeta neye benziyor biliyor musunuz? Bütün kainat, alemler bir kafa, yeryüzü şu dünyamız da ağız. Bütün alemlerin tesbihatını, bütün nevi beşer, insanlık bir araya gelip şu dünya ağzından Cenab-ı Hakk'a takdim ediyor. Şimdi uzaydan bir bakış, uzaydan bir dinlemek için cihaz bulunsa, yeryüzünün her tarafında biri bitmeden öbürü başlayan tekbirleri dinleyebilsek, o bayramlarda Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ne kadar muazzam, azametli, külli bir içtimada, ne kadar muhteşem bir tesbihle insanlar Cenab-ı Hakk'a kulluklarını ilan ediyorlar, anlaşılmaz mı? Cenab-ı Hak böyle bir içtimada bizi de kabul etsin inşallah. Şimdi biz günahlarımızla, kusurlarımızla, kulluk edemeyişimizle tek başımıza Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hiçbir şey ifade etmeyen tesbihlerimizle, tekbirlerimizle, kulluğumuzla birden bütün ehli imanın içtima ettiği, bütün ehli imanın cem olduğu, toplandığı o muhteşem içtimada biz de bulunsak, onların makbuliyeti, onların nazarı ilahideki ehemmiyeti ve kıymeti bizi de arada ne yapar? Kıymetlendirir.
bizi de adeta nazar-ı ilahide makbul bir makama çıkarır. Bizim de günahkar sesimiz, kısık sesimiz, kısık nefesimiz o gür sadaların içinde Rabbimize ulaşır. O yüzden demek ki her fırsatta cemaatin içine, her fırsatta o muhteşem içtimanın bulunduğu yere, her fırsatta kalabalıkların içinde Cenab-ı Hakk'a tesbih ve teveccüh etmeye çalışıp çabalamak gerekiyor. Şimdi malum köylerde kavun karpuz ekenler bilirler. Tüccar gelir, karpuzları tek tek kiloyla, tek tek tartarak alırsa karpuzların iyileriyle kötüleri birbirinden ayrılır. Ama karpuzu komple tarlasında alırsa, bütün buradaki karpuzların hepsini 50 kuruştan aldım dese, o dev gibi kocaman bal gibi karpuzların arasında kelekler, olgunlaşmamışlar, küçükler, kırıklar, çarıklar, çürükler, onlar da arada kaynar, onlar da aynı fiyattan gider. Şimdi Cenab-ı Hak cemaatle yapılan, külli yapılan ibadetleri toptan pazar kabul ediyormuş. Aynı karpuzcunun karpuzları komple aldığı gibi sizin ibadetlerinizi, şu beraber yaptığınız tesbihleri, bayram namazlarında, cuma namazlarında, cemaatle kılınan namazlardaki ibadetlerinizi toptan kabul ettim deyince aralarında kabule layık olmayan ibadetlerimiz var ya, günahkar değil mi? Dilimizden dökülen tesbihler, tekbirler aralarında kaynayıp o makbul ibadetlerin içinde Cenab-ı Hakk'a takdim ediliyor. O kalabalığın içinde bir kişi olsa samimi, bir kişi olsa Allah için, bir kişi olsa makbul, bütün hepsinin makbuliyetine şefaatçi ve vesile olur ki bu özellikle bu ahir zamanda ibadetlerimizin sıhhatinden, sahihiyetinden şüphe ettiğimiz, acaba eksiksiz tam bir ibadet yapabildim mi diye hep şüphe etmemiz gereken böyle bir zamanda, böyle bir asırda bütün ibadetleri cemaatle yapmaya, o kalabalık, o makbul, o muazzam içtimaya katılıp da bizim de kısık nefesimizi, günahkar sesimizi o makbul seslerin, sadaların içine katmaya ne kadar ihtiyacımız var değil mi? Demek Cenab-ı Hak özellikle Kurban Bayramı'nda, biliyorsunuz Kurban Bayramı aynı zamanda nedir? Hacdır, hac.
Hac eşittir Arafat, değil mi? Arafat. Hac Arafat'tır diye hadis var. Arafat'ta bütün ehli iman, değil mi? Hac için hac vazifesiyle gidenler, orada o gün toplanmayanlar hacı sayılmazlar. Herkes aynı anda toplanır. Milyonlarca ağızlar birden Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye dalga dalga Cenab-ı Hakk'a tesbihleri, tekbirleri, tehlilleri, tahmidleri takdim ederler. Eller açılır. O içtimada, o muazzam içtimada, o makbul ortamda, dünyanın en makbul mekanında Cenab-ı Hakk'a teveccüh edilir. Biz de oraya ulaşamasak, o esnada Arafat'ta bulunmasak bile kalben, ruhen, hayalen oraya gidip Ya Rabbi bizim de dualarımızı, tekbirlerimizi Arafat'ta, hacda, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de, Mina'daki insanların dualarına dahil eyle. Onların sesine, sözüne bizim de sesimizi, sözümüzü kat diye Cenab-ı Hakk'a samimi bir niyetle teveccüh edersek, İnşallah onlarla beraber Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmiş, onlarla beraber huzur-u ilahiye durmuş oluruz ki büyük makbuliyeti var. Bir yerde diyor ki dua külliyet kesbettikçe kabule mukarenet eder. Yani daha çok kabul olmaya layık olur. Yani şimdi biz diyelim mahallemizin bir ihtiyacı var. Bununla ilgili bir arkadaşımız çıktı, belediye başkanına gitti. Belki kabul edilmeyebilir. Belki içeri bile giremeyebilir. Muhatap alınmayabilir. Ama 3-5 arkadaş gitseler hiç olmazsa görüşülür, değil mi? Bir de bütün mahalleli toplansa hep beraber kapısını çalsalar, o zaman belediye başkanı bizzat onların yanına gelir. Hem de onları reddetme ihtimali ne yapamaz? Asla olamaz. Şimdi demek ki kalabalıklaştıkça, külliyet kesbettikçe, değil mi? O cemaat ruhu oldukça o dua ne yapıyor? Allah katında da geri çevrilmeyecek bir duaya dönüşüyor. Yani ben Cenab-ı Hak'tan affı, merhameti, bereketi, ikramı, izzeti, sağlığı, sıhhati isteyecek bir dile sahip değilim. Cenab-ı Hakk'ın bana verdiği nimetlerin şükrünü eda edememişim. Daha ondan bir şey istemeye yüzüm yok ama orada makbul insanlar var. Çocuklar var, masum çocuklar, beli bükülmüş ihtiyarlar var. Allah katında duası geri çevrilmeyen insanlar var. Belli ki O makbul mekanda, makbul sadaların içinde bizim de samimiyetsiz, bizim de günahkar, bizim de kısık ve kesik sesimiz inşallah makbuliyete mazhar olur ki ancak bu zamanda, bu manada bir hal, bir vaziyet bizi kurtarır. Cenab-ı Hak kurtulanlardan yapsın bizi inşallah. Demek kurban manasında bu var. Acaba Cenab-ı Hak kurbanı neden bizden istiyor? Zaten kurban ettiğimiz hayvanların sahibi o değil mi? Bizim de sahibimiz o. Neden istiyor? Kurbanın kelime anlamı kurbiyet, yani yakınlaşmak demektir. Şimdi Allah'a yaklaşmamız için Allah'la aramızdakileri ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmamız gerekiyor. Doğru mu? Kurban değil mi? Kurban kesmek Allah'a yaklaşmak da, zekat vermek Allah'a yaklaşmak değil mi? Namaz kılmak Allah'a yaklaşmak değil mi? Şimdi Allah'la aramıza malımız girmiş. Cenab-ı Hak diyor ki benim için malından vazgeç, feda et. Benim için değil mi hayvanından, canından ne yap? Feda et. Aramızdakileri boşalt, aramızdakileri çıkart ki aramıza başkaları girmesin. Ne yap? Değil mi? Bak Allah için sevdiklerinizi ne yapın? Feda edin diyor. Hatta hayvanların içinden en sevdiğin, en gösterişli, kıyamadığın var ya, Cenab-ı Hak özellikle onu istiyor. En makbulü de o. Kıyamadığın var ya hani, onu diyor, ona benim için kıy diyor. Biz de diyoruz ki ya Rabbi, buna ancak senin için kıyılır. Bu ancak sana feda edilir. Senin rızan için, değil mi? Aramıza girenler aramızdan ne yapılır? Çıkartılır. Cenab-ı Hak bizim kalbimizdeki mal sevgisini, mülk sevgisini, dünya sevgisini adeta kalbimizden çıkarıp Kâbetullah kıymetinde olan, Beytullah makamı olan Cenab-ı Hak benim evim dediği kalbimizden başka sevgileri, başka muhabbetleri çıkarıp dolayısıyla Allah'a yaklaşmanın adıymış kurban. O yüzden diyor ki sizin diyor ne kurbanlarınızın ne etleri ne kanları Cenab-ı Hakk'a ulaşmaz. Ancak sizin takvanız ulaşır. O halde kurbanı niye keseriz ki? Madem Allah'a ulaşmıyor. Ha demek kurbanı keserken ifade ettiğimiz mana. Ya Rabbi senin emrin için, senin hatırın için her şeyimden geçerim. En kıymetli malıma da kıyarım senin için, değil mi? Onun kanını dökerim. Senin için en sevdiklerimi en sevgiliye feda ederim diye bir duruş sergilemekmiş o. Öyle ya, değil mi? İbrahim Aleyhisselam'a oğlu İsmail'i tam kesmek üzereyken Değil mi? Bıçağı boynuna vurup kesecekken, değil mi? İsmail Aleyhisselam diyor ki ya baba, babacığım benim diyor gözlerimi bağla. Ola ki diyor ben bıçağın tesirini, bıçağı gördüğüm zaman çırpınırım. Seninle mücadele ederim. Beni Allah, madem Allah emretti beni kesmeni, öyleyse sen bıçağı vur, beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Aslında İsmaili bir teslimiyetin adıymış kurban. Cenab-ı Hak da diyor ki benim kullarım diyor, benim emrime ittiba etsinler. Ben onlarından evlatlarını, canlarını istemiyorum. Sadece ne yapsınlar? Benim için kurban kessinler ki o kurban da yine bizim için.
Evet hocam, kısa bir ara vereceğiz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz sohbetimize.